Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa ve dünyanın pek çok noktasında yeni bir dünya düzeninin içerisine çoktan girdik. Özellikle işçiler, dar gelirliler ya da toplumların orta kesimleri ekonomik olarak büyük bir sıkıntının içerisinde. Zengin olan ya da orta seviyede olan ülkelerde dahi pek çok kişi geçinme zorluğu içerisinde. Bakın, bu yeni dünya düzeninin içerisinde işçinin, emeklinin, sosyal yardım alarak geçinen insanların belini büken en temel harcama noktalarından bir tanesi kira ve gıda. Bak, kira ve gıda. Şimdi değerli izleyicilerimiz, hatırlayacaksınız ya da takip edenler vardır. Ben de bu ekrandan zaman zaman gündeme getirmiştim. Hollanda'da geçtiğimiz günlerde çiftçiler traktörleriyle şehir merkezine geldiler, konvoylar yaptılar, protesto gösterilerinde bulundular. Bu çiftçiler özünde ne istiyor? Ne istiyor biliyor musunuz? Bunlar artan maliyetlerle ilgili devletin bir nebze olsun kendilerine destek vermesini istiyorlar. O nedenden dolayı da artık bu işi yapmak istemediklerini ve büyük bir sıkıntının içerisine düştüklerini söylüyorlar. Bakın, devletler vatandaşı için vardır. Eğer millet yoksa devlet de yoktur. Bu kadar basit. Siyasetçiler artan hayat pahalılığını çok iyi biliyor. Markete, çarşıya, pazara, oraya buraya gittiği zaman herkes görüyor zaten. Hani matematik profesörü ya da siyaset bilimci olmaya gerek yok. Şimdi Hollanda'daki bu olay en temel insani ihtiyaç olan gıda sorununun yarın öbürsü gün geleceği boyutu hatırlatıyor. Gıda sorununun yarın öbürsü gün geleceği boyutu aslında bize çok iyi gösteren bir örnek. Bakın, markette, çarşıda, pazarda önümüzdeki aydan itibaren gıda ürünleri, özellikle bakliyatlar çıldırmış vaziyette artacak, fiyatları yükselecek. Bakın, bunu siyasetçiler görmesine rağmen hiçbir adım atmıyorlar. Evet, bugün sosyal yardımlar yetmiyorsa, bugün kiralar çıldırdıysa bilin ki yarın öbürsü gün vatandaş gıda ürünlerine eskisi kadar rahat bir şekilde ulaşamayacak. Bugün Avrupa'nın ucuz market olarak bilinen marketlerine bile baktığımızda artık ucuzluk diye bir şey yok. Artık ucuzluk öldü, Allah rahmet eylesin. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, Devletler 200-300 euro para vererek krizden vatandaşı çıkartacağını sanıyor. Ne zamana kadar? Nereye kadar? Topyekün en düşük emekli maaşının 1500 euro olması gerekiyor. Net. Çalışanların da Avrupa'da bugün net en düşük aylık maaşlarının 2000 euro olması gerekiyor. Almanya'da yeni bir araştırma yapıldı. Yapılan bu araştırmaya göre 4 kişilik bir ailenin, kıymetli izleyicilerimiz, bir aylık geçim maliyeti 2575 euro. Eğer bunun altında bir ailenin geliri varsa fakir demektir. Almanya İstatistik Enstitüsü açıkladı bunu, ben değil. Şimdi her şey ortada. Çiftçi sokakta, işçi kan ağlıyor, emekli maaşım yetmiyor diyor. Sosyal yardımlara gerektiği kadar zam yapılmıyor. Peki ne olacak? İşte yeni dünya düzeni diyor ki toplumun orta ve alt kesimini bitir. Türkçesi şu: sürünün. Sürünün. Ya 3 yıldır 4 yıldır koronavirüs hayatımızda var. Niye gerektiği kadar yardım etmiyorsunuz? Ve bu saydığım ülkeler dünyanın en zengin ülkeleri. Almanya'yı anlatıyorum, Fransa'yı, İsveç'i, Hollanda'yı, onu bunu anlatıyorum. Yani Uganda'yı anlatmıyorum. Bu yeni dünya düzeni içerisinde işçiye yer yok, köleye yer var. Emekliye yer yok, mezarda emekliye yer var. Emekli yaşı da 70'e çıkartılacak. Unutmayın bu söylediğimi. Siyasetçiler bazılarının, bazı para babalarının, dünyayı asıl perde arkasında yönetenlerin adeta kuklası olmuş vaziyette vatandaşı süründürüyorlar. Yazık, günah. Peki değerli izleyicilerimiz, yarın ne olacak? Çok uzağa gitmeyelim. Ödediğin elektrik, doğalgaz, su faturası vesaire hepsi artacak. Cebindeki para yetmeyecek. Kenarda bir birikimin varsa erimeye devam edecek. Erimeye devam edecek. Kolay olmayacak. Yok işte ampulü kıs, tasarruf yapın, ocağın altını kısın, duşta 9 dakika değil de 5 dakika kalın gibi tavsiyelere vatandaşın ihtiyacı yok. Vatandaş sürünüyor, devletin kasası doluyor. Olmaz. Siyasetçi niye var kardeşim o zaman? 100 yılda bir meydana gelen böylesine büyük bir krizde vatandaşın yanında olmayacaksın da ne zaman olacaksın? Soruyorum, ne zaman olacaksın? Evet, değerli izleyicilerimiz, yeni dünya düzenine hepimiz hoş geldik. Değerli izleyicilerimiz, şimdi güzel bir haber verelim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun, dünyanın bin bir türlü hali var.
Yarın ne olacağı belli değil. Ben de Türkiye'de bir gelire sahip olayım, Türkiye'deki banka hesabıma her ay bir para yatsın diyorsanız ve emekli olmak istiyorsanız lütfen şimdi anlatacaklarımı çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşıyorsanız mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar, geçmişte Türkiye'de ister sigortanız olsun ister olmasın, emekli olma şansınız var. Emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendiler, doğum yapmış olan annelerimiz, sizin emekli olmanız çok daha kolay. Geçmişte Türkiye'de sigortası olanların da emekli olması çok kolay. Hiç sigortası olmayanlar da emekli olabilirler. Yapacağınız tek bir şey var arkadaşlar. Öncelikle şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı 90 546 102 41 42. Bu telefon numarasını hemen şimdi telefonunuza kaydediyorsunuz. Bu WhatsApp hattıdır. WhatsApp hattı. Şimdi değerli izleyicilerimiz, 2019 yılında Türkiye'de yurt dışında yaşayanların emekliliğiyle ilgili bir yasa çıktı. Vatandaş da oradan buradan Ali'den Veli'den duyduğuyla ya Türkiye'de çok para ödemem gerekiyormuş deyip emeklilik gibi hayatta bir sefer olan çok çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gittim. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlar bize soruyorlar. Biz nasıl emekli oluruz, emekli olmak isteriz. Özgür Bey'in yine bana söylediği, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın çoğu Ali'den, Veli'den, komşusundan, dayısının oğlundan, amcasından, akrabasından ya çok para ödememiz gerekiyormuş deyip emeklilik defterini kapattı. Oysa ki 3000 euro devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10.000, 15.000, 20.000 euro ödeyerek emekli olan da var. Emeklilik durumu herkes için farklı. Herkesin durumu farklı. Ne diyorum? Çocuğu olan hanımefendiler çok daha kolay emekli oluyorlar. Geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olan daha kolay emekli oluyor. Olmayan da oluyor. Ama herkesin durumu farklı. Ali'den, Veli'den vatandaş durumunu duymuş, ya ben olamam falan deyip emeklilik defterini kapatıyor. Şimdi bu emeklilik defterini açma zamanı geldi. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Ne dedim az önce? Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Yapacağınız şey çok kolay.
Geleceğinize bakın, hem kendinizin hem eşinizin hem de çoluk çocuğunuzun geleceğine bir adım atma zamanı geldi. Aşağıdaki telefon numarasına, WhatsApp hattıdır arkadaşlar bu. WhatsApp'tan şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Ya da sadece ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle yazışıyorlar. Kendileriyle konuşuyorsunuz yazışarak ve kendileri size bir hesap numarası veriyorlar. Kişi başı sadece 120 euroya emeklilik danışmanlığı alacaksınız. Tüm işlemleriniz yapılacak sadece 120 euroya. Evet, siz ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu verilecek. Bu randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Cep telefonunuzdan WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya'yla canlı olarak konuşacaksınız. Özgür Bey size birkaç soru soracak. Sizin emeklilikle ilgili ne kadar sorunuz varsa Özgür Bey'e soracaksınız. Ardından da Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak. Sizin devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Ve sizin tüm müracaatlarınızı yapacak. SGK'ya tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak. Bakın, emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey. Yanlış bir dilekçe verirseniz, formlar dolduruluyor emeklilik müracaatında. Yanlış bir yere işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Evet, iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Şimdi hayatta bir sefer olan bir şey için harekete geçme zamanı geldi. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle hanımların bundan mutlaka istifade etmesi gerekiyor. Dünyanın neresinde olursanız olun. Gençler, size de söylüyorum, 30, 40, 50, 60 kaç yaşında olursanız olun. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de anneniz, babanız için harekete geçme zamanı geldi. Hanımlara ayrıca bir indirim var. Bakın, hanımlar ömürlerini eşlerine verirler, çoluk çocuğuna verirler. Yaşları ilerler. Maalesef ileri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp bakarlar, elde avuçta bir şey yok. Emeklilik bile yok. Onun için hanımlara indirim. Şöyle ki, hanımlar eğer eşleriyle beraber danışmanlık alırsa %50 indirim var. Normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor. Ama hanımlar eşiyle beraber alırsa toplamda iki kişi 180 euro ödeyecek. 240 değil, 180 euro.
Hanımlar tek başına alırsa 120, erkekler de tek başına alırsa 120 euro ödeyecek. Bakın, böylesine bir fiyat yok. Biz bunu çok iyi biliyoruz. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Yok avukatmış, bilmem neymiş. 2000 euro, 3000 eurodan aşağıya kapıyı açan yok. Biz bunları biliyoruz. Vatandaşı mağdur edenleri de biliyoruz. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Evet, kendiniz için, eşiniz için, geleceğiniz için adım atma zamanı geldi. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı hemen şimdi bu telefonu kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye ve şu anda WhatsApp'ın başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yardımcı oluyorlar. Bu kadar basit. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. 3-4 bin euro yol masrafı ya da danışmanlık ücreti diye birilerine masraf yapmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi bugüne kadar pek çok vatandaşımızın bize olan güvenlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Pek çok vatandaşımız emekli oldu, maaşlarına kavuştular. Pek çok vatandaşımızın işlemleri devam ediyor. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Sevdiklerinizle beraber bu paraları harcayın. Bakın değerli izleyicilerimiz, ne dedik? Dünyanın bin bir türlü hali var. Vatandaşın şu an Türkiye'deki banka hesabına her ay 7-8 bin lira para yatıyor. Bir yıla vurduğunuz zaman 12 ayda yaklaşık 100 bin TL para yapıyor. 100 bin TL. Siz izne gittiğiniz zaman bankada 100 bin liranız olsa kötü mü? Çoluk çocuğunuzla beraber yiyin, için, gezin, dolaşın kardeşim. Hiç kimseye bir eyvallahınız olmaz. Bunun için bu büyük fırsatı kaçırmayın. Kısa bir süre sonra bitecek. Peki ne yapmanız lazım? Tekrar söylüyorum. Önce kanala abone oluyorsunuz. Bizim kanalımıza videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde biliyorsunuz. Ardından da bu telefon numarasından hemen WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kapı kapı dolaşmanıza gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden tüm vatandaşlarımıza. Sevdiklerinizle beraber mutlu yarınlarınız olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.